Cabir radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbe irad ettiği zaman gözleri kızarır, sesi yükselir. Düşman sabah ve akşam üzerinize hücum edecek, kendinizi koruyunuz diye ordusunu uyaran kumandan gibi öfkesi artar ve şehadet parmağıyla orta parmağını bir araya getirerek benimle kıyametin arası şu iki parmağın arası kadar yaklaştığı sırada ben peygamber olarak gönderildim derdi. Sonra da sözlerine şöyle devam ederdi. Bundan sonra söyleyeceğim şudur ki sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır. Yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkarılmış olan bidatlardır. Her bid'at dalalettir, sapıklıktır. Sonra da şöyle buyurdu. Ben her mümine kendi nefsinden daha ileriyim, daha üstünüm. Bir kimse ölürken mal bırakırsa o mal kendi yakınlarına aittir. Fakat borç veya yetimler bırakırsa o borç bana aittir. Yetimlere bakmak da benim görevimdir. Müslim rivayet etmiştir.